Euzu billahi semil alim mineşşeytanirracim. Rabbi e'udhu bike min hemezati'ş-şeyatin ve e'udhu bike rabbi en yahdurun. Rabbi en yahdurun.
Bismillahirrahmanirrahim. Kul a'udhu bi rabbin nas, melikin nas, ilahin nas, min şerri vesvasil hannas, ellezî yuvesvisu fî sudurin nas, minel cinneti ven nas.
Bismillahirrahmanirrahim. İnnallaha ve melâiketehu yusallûne alen nebiyyi ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ. Sallu ala Resulina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Sallu ala şefî'i zunûbina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Sallu ala tabib kulubina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Ol menbe'i bağ belagat, ol mahzeni fazl saadat, ol andeli bi gülzar fesahat. Muhammed Mustafa ra salavat. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratal mustakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddallin.
Amin ya mu'in. Bismillahirrahmanirrahim. Yusikumullahu fi evladikum lizzekeri mislu hazzil unseyeyn. Sadakallahul aliyyul azim. Ve bellagana rasuluhun nebiyyül kerim. Ve nahnu ala ma kâle hâlikuna ve râzikuna ve mevlâna mineşşâkirîneşşâhidîne bikalbin selim. Şimdi biz vaaz başlığı olan metni okuduk Şaban Şerif ayında. Nur olsun, feyz olsun, bereket olsun. Bir takipçimiz sual sordu ve onun sorduğu sual çevremizde ve hayatımızda çok karşımıza çıkıyor. Varisler birbiri hakkında şöyle diyorlar. Filancı bana şöyle şöyle zarar verdi, onun için onun mirasını vermeyelim. Mesela ana veya baba vefat ettiğinde e, erkek ve kız çocuğu ikili birli taksim alıyorlar. Yani kız bir alıyor, erkek çocuk iki alıyor. Bazen erkek çocuklar kız çocuklara vermek istemiyor.
Ve bunun için de bir neden koyuyorlar ortaya. Mesela benim kız kardeşimi babam üniversitede okuttu. Onun için ona miras vermem. Ya da aksine kız kardeşler diyor, bana anne babamdan sonra abilerim bakmaz. Sana bakmayacağız diyorlar. Onun için ben medeni hukuka göre almak istiyorum. Malum medeni hukuka göre daha fazla alıyorlar kızlar. Yani kız veya erkek çocuk ilahi taksimata tabi olmak istemiyorlar. Biz fazla alalım diye. Malum ki İslam dini kızlara bir ve erkeklere iki vermesinin sebebi, kız çocuğu birisine maaş vermekle mükellef değil. Erkek çocuğu ise kız kardeşine ya da ablalarına bakmak ile mükellef. Ya da kendi hanımına maaş vermek ile mükellef. Onun için İslam hukukunda erkeğe iki, kıza bir veriliyor. Bu bir hükmün hikmetidir. Eğer erkek çocuk kız çocuğa bakmayacağım diyorsa o hikmet ortadan kalkmış oluyor. Mesela abileri kumarbaz, abileri sürekli kumar oynuyor ve kız kardeşlerine hiç bakmıyor. Peki ya bu durumda kızlar İslam hukukuyla taksim etmeyelim diyebilirler mi? Yani abilerimiz iki, kızlar bir almasınlar diyebilirler mi? Abim benim maişetime yüklenmesi gerekiyordu ama yüklenmiyor. Ee, onun için ikili birli taksimat ortamızdan kalkıyor mu diye kendilerini haklı zannediyorlar. Bu soruya cevap şudur. Bir hükmün illeti vardır, hikmeti vardır. Bir şer'i hükmün geçerli olabilmesi için illet lazım. Eğer ortada illet yok ise o hüküm ortadan kalkıyor. Bir hükmün hikmeti de vardır. Hikmet ortadan kalkarsa hüküm baki kalır. Hüküm de geçersizdir diyemeyeceğiz. Mesela lizzekeri mislu hazzil unseyni taksimatında, yani ikili birli taksimat hükmü geçerli olması için lazım olan illet, varisleri arasında kız ve erkek çocuğun bulunmasıdır. Bu illet varsa ikili birli hüküm tahakkuk ediyor. Peki ya bu hükmün hikmeti nedir? Erkeğin kıza maişetini temin etmesidir.
Hikmetin bulunmaması hükmü sakıt edemez. Abim bana bakmıyor, onun için ikili birli taksim yapamayacağız diyemez. Ortada illet varsa hüküm geçerlidir. Hikmet olsa da olmasa da o hüküm geçerli. Hükmü gerektiren illet yok ise hüküm dahi ortadan kalkar. Mesela ikili birli taksimat hükmünün illeti varisler arasında ölenin erkek ve kız çocuğu bulunması gerekiyor. Bu ikili birli taksimat hükmünün illetidir. Bu hükmün hikmeti nedir? Kız çocuğa erkek çocuk bakmakla yükümlü, onun için erkek çocuk iki hisse alıyor. Kız çocuk ise bir hisse alıyor. Bu hikmet ortada yok olsa bile o hüküm geçerlidir. Hüküm illet üzerine bina edilir, hikmet üzerine bina edilmez. Peki bu hikmetler önemsiz midir? Haşa. Hikmetler niçin izah edilir? Müminin şuurunda, kalbinde, nefsinde hükme karşı isyan olmaması için, tam bir teslimiyet olması için o hükmün hikmeti beyan edilmeli. Ta ki o hikmeti duyunca semi'na ve ata'na tebe'iyyeti hasıl olsun. Razitu billahi rabben diyoruz. Allah'ın Rabbim olmasına razıyız diyoruz. Hükümlerine kalp razı ise o kul Allahu Teala'dan razıdır. Eğer Allahu Teala'nın hükmüne karşı senin kalbinde isyan varsa sen Allah'ın Rabbin olduğuna razı değilsin. Bir Rabbani hükmün birçok derin hikmetleri var. O hikmetlerden bazısı senin faydana ise ve diğerlerini de kendi nefsine zarar olarak zannediyorsan haşa, ya da o diğer hikmetleri bilemiyorsan hüküm ortadan kalkmaz. O hüküme yine tabi olmalısın. Mesela abin sana bakmayacaksa yine de ikide birli taksimata tabi olursan Allah Subhanahu ve Teala'nın rızasını kazanırsın. Ve ridvanun minallahi ekber. Allah-u Teala'nın rızası o senin alabileceğin dünyalıktan çok daha büyüktür. Ekber kelimesi Bir büyük şeyden daha büyük manasında değildir. Ekber kelimesi öyle bir büyük ki karşısında hiçbir şey büyük olamaz. Karşısında her şey küçüktür ve yoktur manasına geliyor. Şimdi o kızlar abimiz bize bakmıyor, onun için biz ikili birli değil de abimizle müsavi alabilir miyiz? Mesela devlet hukuku ile taksimat yapabilir miyiz? Demeleri çok büyük bir yanlıştır. Çünkü kız orada imtihanını kaybediyor. Allahu Teala'nın dinini semenen kalil satmış oluyor. O kıza bir din alemi şöyle nasihat etmesi lazım. Ta ki kız helak olmasın diye. Ey Allahu Teala'nın gafil kulu! Senin rızkın abinin elinde değil, Allahu Teala'nın elinde. Sen Allahu Teala'nın hükmüne tabi ol. Razzak-ı alem olan Allahu Teala senin rızkını sana ulaştırır mutlaka. Sakın Allahu Teala'nın hükmünü bozayım deme. Allahu Teala'nın hükmünü bozarak mı rızkın genişleyecek? Allahu Teala'ya asi olarak mı rızkın genişleyecek? Estaizu billah. وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِي فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنْكَا. Her kim zikrimden yüz çevirirse ona dar bir geçim vardır. Şu noktayı unutmamamız lazım. Sen Allah'ın zikrinden yüz çevirmekle rızkın dar oluyor. Allah'ın zikrinden yüz çevirmek nedir burada? Allah'ın hükmüne itaat etmemek. Sadece kız ve erkek değil ya da başka varisler arasında da aynı hükümler var. Mesela varisler toplanıyorlar ve filan varis bana şöyle şöyle zarar verdi. Onun için ona miras vermem. Onun mirastan hakkı yok. Böylece Allah Subhanahu ve Teala'nın hükmüne riayet etmek yerine başka bir hüküm söylüyor. Nefis Allahu Teala'nın ayetini inkar eder, isyan eder.
Varisler arasında filan varis bana şöyle zarar verdi diye feraiz hükmünü değiştirmeleri geçersiz istidlaldir, yanlıştır. Feraiz hükümleri açık nas deliller ile sabit iken ya da sünnetten, icmadan deliller ile sabıtken Filancı bana zarar verdi diyen söz hükmü değiştirici delil olamaz. Allahu Teala lizzekeri mislu hazzil unseyeyn buyurdu. <clears throat> Ve bu hükmü hiçbir gerekçe değiştiremez. Diğer hükümler de öyledir. Eğer abisi gerçekten kız kardeşine bakmıyorsa abisi tabii ki günahkar olur. Ancak bu feraiz hükmünü değiştiremez. Allahu Teala ortaya bir hüküm koymuş. Sen de Allahu Teala'nın hükmünü devletin kanunu ile bozmuş oluyorsun. Allahu Teala'ya değil de devlete dayanmış oluyorsun. Yarın ahirete hücretin devlet mi olacak? Kabra girdiğinde Rabbin kim diye sorulduğunda Rabbim Allah diye cevap verebilecek misin? Büyükler son nefesi şöyle anlatırlar. Mesela bir bez parçasıyla suyu silersen, bir süngere hangi su emildiyse süngeri sıkarsan o emilen su dışarıya çıkacak. Eğer süngere kan emildiyse sıktığında o kan dışarıya çıkacak. Son nefeste sekratül mevt anında da Ezrail aleyhisselam insanın kalbini sıkacak. Ve o kalp hayatı boyunca içinde ne barındırdıysa, Allah'a karşı isyan mı sakladı içinde, yoksa hakiki iman mı gizli o kalpte? Hayatını Allahu Teala'nın hükümlerine teslimiyetle mi geçirdin? Yoksa isyan ile mi geçirdin? Allah'ın hükümlerine karşı inat ile mi geçirdin? İşte son nefeste onlar dışarıya çıkacak. Hayrun hafizu Allah ya hafizu hfazna. Allahu Teala hepimizi mahfuz kullarından eylesin. Bir kız abisinin hakkını devlet kanunu ile aldı. Ya da erkek kardeş zorbalıkla kız kardeşin hakkını aldı. Ve vicdanlarını rahatlatmak için bir gerekçeler söylüyorlar. Vicdanlarını rahatlatmak için yok o bana şöyle yaptı, ben ben o yüzden aldım diyorlar. Ama onların bu sözleri feraizdeki ilahi ahkamı değiştiremez ve geçersiz istidlaldir. Varisler tamam alabilirsin diye rıza gösterirse dur, durum farklıdır. Yani o zaman hüküm geçerlidir. O zaman birbirlerine ait hakkı diğerleri alabilir. E'dulu beyne evladikum. Çocuklarınız arasında adalet yapın. Bu hadisi şeriftir. Baba ya da ana çocukları arasında adalet yaptıysa ne güzel. Ama adaletsizlik yaptıysa, mesela bir çocuğa çok fazla bir şey verdi, o bir çocuğa hiçbir şey vermedi. O baba vefat ettikten sonra çocuklar arasındaki taksimat yine feraiz hükmüne göre olacak. Babaların adaletsiz taksimatı dahi feraiz hükmünü değiştiremez.
Ama babası tabii ki de günahkar olur ya da annesi. İster murisin, ister varislerden birinin adaletsizliği, birbirine verdiği zararı feraiz hükmünü değiştiremez. Hüküm değiştirmek için yeterli illet sayılmaz. Bir baba hayatında adaletsiz taksimat yaptıysa ya da bir anne çocuklarını adaletsiz taksim ettiyse şer'an bu taksimat geçerlidir. Ancak taksim eden anne ya da baba günahkar olurlar. Sahabe-i kiramdan bir zat Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme çocuklarıma şöyle şöyle taksim ediyorum, sen şahit ol dedi. Ama o çocuklarına eşit taksim etmiyordu. Evet, burada şu hükmü de söyleyelim. Ana baba hayattayken çocuklarına kız ve erkek eşit taksim edecek. İkili birli taksimat sadece ana babanın vefatından sonradır. İşte o sahabe-i kiramdan bir zat çocuklarına eşit taksim etmemiş. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem فَلَا تَشْهَدُنِي اِذَنْ فَاِنِّي لَا اَشْهَدُ عَلَى جَوْرٍ Ben zulme şahitlik yapmam buyurdular. Bakın Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem çocuklar arasındaki yanlış taksimatı zulüm diye isimlendirdi. Bu zulmü yapan ana baba günahkar olur, zalim olur. Ama temlik geçerlidir. Yani hangi çocuğa hangi malı verdiyse o mal geçerlidir, o çocuğundur. Fakat bu zulüm dahi ana babaların vefat ettiğinden sonra feraiz hükmünü değiştiremez. Filancı bana zulüm yaptı, onun için hükmü değiştireceğim denilemez. Ana babaların çocuklarını sevmesi, öpücükleri, sarılmaları dahi musavi olması lazım. Ana baba yanlış taksim etti ve vefat etti. Çocuklar ana babamız ahirette eziyet çekmesin derlerse çocuklar kendi aralarında o yanlış taksimatı düzeltebilirler. Fazla alana az alan rıza gösterir ya da fazla alan az alana verir. Fakat diğer varisler razı değilse miras hükmü değişmez ve kime ne mal verildiyse onda kalır. La darara ve la dirara. Filancı bana zarar verdi, onun için ben e, taksimi yanlış yaparım, mirastaki hakkını yerim denilemez. Biri sana zarar verince ben de ona zarar vereceğim demeyi İslam dini nehyediyor.
O zaman sen o kişiyle değil Allah ile savaşmış oluyorsun. Şer'i şerif sana neyi hükmediyorsa nefsini o hükme teslim etmek senin necatındır. Hem de tek necatındır. Zira ayet-i kerimede liyuhyiküm, yani din hükmü senin her zaman ihyan içindir. Lillahi Teala el-Fatiha. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed bi'adedi ma alimallah. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratal müstakîm. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâllîn. Amin.